Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Kayaalp. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok istediğiniz, deliler gibi istediğiniz kanalımızın medarı iftarı olan World of Tanks oynuyoruz. Evet. <clears throat> Oyuna geçmeden önce sizlere çok güzel bir duyuru yapmak istiyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında verdiğim link sayesinde size büyük ayrıcalıklar veriyorlar. Tamamen Kayaalp izleyicilerin özel ha. Öyle herkese yok, öyle beleş ekmek yok. Açıklama kısmında vereceğim linke gittiğiniz zaman TANKMANIA koduyla arkadaşlar iki yüz elli bin kredi alacaksınız. yedi günlük premium hesap alacaksınız. Harika dört tane tank alacaksınız. Bunlardan üçü süreli. Bir tanesi sizin tankınız olacak. Süreli tanklarda çok seveceğiniz bir tank var. Nedir mi? Tabii ki Tiger. Ya dediğim gibi açıklama kısmından e, oyuna yeni başlayacak olanlar için söylüyorum tabii. E, kayıt olursanız bu harika ödüllere sahip olacaksınız. Ama tekrar tekrar söylüyorum. Siz Kayaalp izleyicilerine özel. Evet. Şimdi arkadaşlar e, <clears throat> uzun zamandır e, World of Tanks oyna dediniz. Ben de bunun şerefine Patton tankıyla baş, başlamak istiyorum. Alman, e, Amerika'nın en iyi tanklarından biri. Ama bir dış görünüşünü ayarlayalım şunun. Şimdi babacım kamuflaj seçelim şuradan. Şöyle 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 istediğim tank oldu. Çıkartmalardan bakalım. Şöyle bir tane ayı yapıştırsak mı şuraya? Aha. Harika. Böyle tuhaf tuhaf işaretler olsun be şeyde, tankta. Yok, bu güzel değil. Bunu beğenmedim. Yani biraz şeklimiz olsun chat diyorum. Anlatabiliyor. Chat demişim, alışkanlık olmuş biliyor musunuz? <laughs> Tamam, böyle ufak tefek ayrıntılar yeter. Aslında şey de yapabiliriz çıkartmalardan. Şöyle bir tane şuraya. Tamam. İyi böyle. Yok, şu, şu da abartı oldu. Tamam, tankı hazırladığımıza göre şunları satın alalım. Tamam. Harika. Abi savaşa hazırlanalım. Hadi bakayım. Hmm, iyi tank. Çok seri olmasa da çok ağır da değil. Geçen yayında aldığımız tank nedir? Allah bela ahmak. Geçen yayında aldığımız tank berbattı ya. Vallahi Amerikalılar yapıyor kral tank işini ya. Almanlar kadar olmasa da Amerikalıların tankları da iyi ama dur bir dakika. Aha. Aha vuramadık ya, lanet olsun chat. Bir dakika. Neyse şuna vurarız, vururuz. Zırh delinemedi mi? Allah kahretsin, zırhı delemedik. Baba bizi görmesin de kimse. Sen şuradan bir çıkar senin kafanı. O güzel kafanı çıkarsana tankçım. Ya korkuyorum hareket etmeye biliyor musun? Yemin ederim şey gibi. Harbiden gerçek savaş gibi ya. Vurmaya çalıştı da vuramadı. Sponsor diye söylemiyorum ama efsa... Lan kaç.
Neyse olsun, sağlık olsun, sağlık olsun. Bir şey söyleyeyim mi? Lanet olsun ağır tanka. Hafif tank abi ya. Sonra Yusuf Kayaalp şöyle böyle böyle demeyin abi. Ben hafif tankçıyım ya. Ee, fakat arkadan tek kurşunluk işimiz var bu tankla. O yüzden biraz daha böyle seri manevra olacağız. Fury. Fury olayı abi. Fury nasıl tank, e, Tiger'ı paramparça ediyorlar orada. Öyle yapacağız. Bundan sonra ha, yani haç, namaz, oruç falan. Şimdi birader sen şöyle çık bakayım. Vallahi kral biz hat, aslında çok açık gitmeyelim. Şöyle şu binanın arkasına bir sak. Bak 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 bizi görüyordu az daha. Bakayım şöyle bir. Kaç lan kaç. Vurduk mu ona? Vuramadık. Vuramadık ona ama sağlık olsun. Ben buradayım çünkü. Dur. Dur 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 dur. Aha geliyor. Getir getir o güzel kafanı getir. Ben ben hafif tankım, geri zekalı. Ya Allah belanı versin, ne oldu? Kaç lan. Şöyle kaç. Abi gel. Oha o namlu ne lan? O namlu neydi oğlum öyle? Allah, biz adamlara kıçımızı gösteriyoruz. Kaç. Şöyle drift atalım tankla. Tamam. Az siktir. <laughs> Ulan Yusuf Kayaalp. Ulan biliyorsun işini. Gel kral. Korkma. Kral bir tane tank yok mu ya? Şöyle vuralım, kafasını parçalayalım. Zırh delinemedi abi. Niye delinemiyor be? Biraz sesini açalım ya. Sağ tarafta seksenler açık, o yüzden öyle gözüküyor. Dur. Abi ne yaptın sen ona? Bir dakika. Karım yapacağım lan seni, gel. Göster kendini de seni karım yapayım. Şerefsiz. Oy ne yaptınız lan? Gel buraya. Yiyor mu ki? Yer mi ki oğlum senin benim yanıma gelmen? Var mı o cesaret sende? Dur burada, burada ekmek yok bize chat. O yüzden ne yapıyoruz? Hala chat diyorum anasını satayım. Alışkanlık olmuş sanki yayındayım. Dur. Birader dur.
Şu lavuğu ben alacağım. Ben bu lavuğu almazsam kar... Salak. Dur senin bir önüne kırayım da Allah'ından bulasın şerefsiz. Gel buraya. Gel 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 gel. Öldürmeyin lan onu, durun ben geleceğim. Şöyle vuramadım. Patladı mı? Dur ben alacağım onu. Bana vurmasın. Oğlum bana vurmasın. Al şu ipneyi. Dur. Senin var ya. Senin Allah belanı verecek oğlum, dur. Kafasını karıştıracağım. Dur ben alayım. Allah'ını seversen. Dur. Ya oğlum. Ya öyle sazan gibi niye atlıyorsun ya? Abi sazan gibi atlayınca böyle oluyor ya. Allah belanı versin. Yandaki aa bu çok iyi ya. Burası açık alan olduğu için çok tehlikeli aslında. O yüzden baksana adam uçuyor anasını satayım. Allah. Kaç şuradan, kaç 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 kaç. Lan palet hasarlı farkındayım da. Kaçmam lazım şuradan, dur. Abi şöyle saklana saklana gidelim ya. Kaç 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 kaç, ağzımıza sıçar o. Abi ben ne yapıyorum burada? Kaçsana lan. Ya nasıl zırh delinmiyor babacım ya? Görme beni. Abi. Tamam patladı. <laughs> Salak. Vallahi geri zekalısın yemin ederim. Kral aptalsın aptal. Allah ekber. Kaç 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 kaç. Neredesin sen? Sen bana vurdun değil mi? Dur. Senin ben var ya. on bir kalmış. yüzde on bir. <laughs> Salak. Buraya geliyor. Vay şerefsiz. Uzaktan yiyor ha. Gel lan buraya.
Birader şimdi az önce delikanlılık yaptık. Ne yaptılar? Adamlar ağzımıza sıçtılar. O yüzden boş ver. Boş ver. Ananı avradını kaç. Pardon dur. Kaç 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 kaç. Mürettebat kafayı yemiş. Hemen şöyle kaç abi buradan uzaklaş. Ee, babana rahmet. Bak gördün mü tankla nasıl drift attım. Yapacağım, bir daha yapacağım. Bir daha yapacağım, havam olsun. <laughs> Oğlum ne güzel lan tankla drift atmak. Hop. Adam. Dur. Kile yoğunlaşalım dur. Abicim bizimkiler paramparça edecek dedim de e, iki tank almışız sadece. Şöyle bir keşif turu yapalım baba. Şöyle keşif turumuz kaç. Kaç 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 kaç. Geri geri gidemiyor bu tank ya, kötü. Bu bana vuracak. Az siktir ya. Ne güzeldi ya. Dur onu alacağım. Allah. Allah. Kaç kaç kaç. Lan çık şuradan. Kaç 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 kaç. Hiç uğraşma, hiç uğraşma. Ta paletler tamamsa hiç uğratma, uğraşma. Ulan keşif turunun... Bak gördün mü, az daha kıçımızdan vuruyordu. Keşif turuna başlarım şimdi senin. Boş ver keşif turunu ya. Bir dakika. Aha lan lan dur, kıpırdama. Oho! Ağzına sıçtım senin. Kaçma buraya gel. Gel buraya. Koçum benim be. Sen ne yapıyorsun orada? Sen öyle öyle. Kolay mı lan? Kolay mı oğlum? Bize artistlik yapıyordunuz az önce. Ha? Gel gel. Gel şimdi senin ağzına sıçacağım ben, gel. Tamam. Şunu vurursak var ya, çok güzel. Şunun bir gıdımlık canı kalmış var ya böyle. Ah vuramadık be. Chat şunu öldüreceğim dur. Hadi hadi üç saniye, hadi üç. Hadi onu ben yok edeceğim. Adamsınız. Bizim adamlar iyi ya. Bizim adamlar iyi. Tamam ya, biz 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 champion'ız bu. Bu oyunda champion'ız. Aa bir tane daha varmış orada. Sen gelsene buraya bir ben sana vurayım. Gözünü seveyim, şöyle geri gel. Gel gel. Kaldı orada o ya.
Şöyle biraz daha geri gel. Şuradan gel. Allah. Oho! Harikasın Yusuf Kaya. Şimdi diğer lavuğu da ben aldılar mı? Bir dakika, nerede? Aha burada. Onu ben alayım. Lan ne zaman öyle desem gidiyor ya tanklar. Neyse dört tane tank. Ya sen niye gaza geliyorsun ya? Ya sen niye gaza geliyorsun? Hafif tanksın ya. Hafif tanksın kardeşim be. Öldürün gözünüzü seveyim, paramparça edin o tankı be. Vur. Abi kim saldırırsa ölüyor be. Şunu yok edin. Neyse bu maçı kazandık büyük ihtimalle. Zaten bir beş altı tankımız var. Sovyetlerin Tiger'ı. Ama şekil değil mi chat? Ha, biz Alman Tiger oynamamız lazım. Nerede o Tiger? Bunlar tabi diğer tanklara göre biraz daha pasif kalıyor ama siz üzülmeyin diye bir de Tiger oynayacağım. Hadi chat. Bu iyiliğimi unutmayın. Lan yine chat dedik anasını satayım. Evet. Tiger'ı istediniz istediniz. Tiger'la oynayacağım bu sefer. Bakalım. Tiger'ın şeklini de çok seviyorum ya. Ulan var ya Tiger. Bir de King Tiger vardı da onu ben bulamadım hala ya. Var mıdır acaba, daha göremedim mi, ben mi yapamadım bilmiyorum ama King Tiger var va abicim. Menzili çok uzun. Bir koydum mu da oturtuyor yani. Nereye gidiyorsun oğlum? Ne yapıyor bu? Aha. Ben ne an anladım onun ne yaptığını. Kafanı paramparça. Şu bana vurmasın sakın. Harikasın. Hadi gel. Allah peygamber aşkı için gel. Gel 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 gel. Gel de aa eli. Burada da mı var? Kafanı paramparça ederim böyle senin. Gel bakayım. O. Vuramadım galiba. Bizimkini aha buradaymış. yüzde elli bir hala. Şöyle tam kritik bir yerden vurmak istiyorum biliyor musun? Ya nasıl vuramıyorsun ya? Hadi babacım. Lan hasar bile almıyor şerefsiz ya.
Sekti, Allah belanı versin. Top sekti. O siktir. Oğlum. Korktum lan. Arkanızda oğlum. Lan çık şuradan. Vur şunu, vur şunu. Bir tane daha vurdum mu ölecek. Allah kahretsin, sıkıştım buraya ya. Kahretsin. Tamam. Aa, vuramadım ya. Ha, vurmuşum. Kritik hasar diyor ama ne alaka? <laughs> Yemin ederim mal gibi kaldım burada. <laughs> Bekle gözünü seveyim. Hadi. Biz de hasar gördük. Kral ne yapacağız? Biz de hasar gördük. Aha geliyor. Allah. Allah'ım. Gelsene, gel gel. Gel, gücünüz böyle tek adama yatıyor değil mi? Vuramadım. O da vuramadı. Aha geri zekalı. Geri zekalı. Lan! Kaldım burada, Allah kahretsin. Allah. Salak! Senin zırh delinemedi. Ya mal gibi kaldık orada abi ya. Mal gibi kaldık orada ya. Yapacak bir şey yok abi. dört beş kişi bana saldırdı ya. Böyle delikanlı değiller ki. Kral delikanlı olsalar tek tek gelirler. Ben Tiger'ı sevdim ama. <laughs> Tek atamasa da. Bir de şey oynayalım chat. Şundan oynayalım. Ya da şöyle yapalım. X yapalım baba. Şunu sil. Tamam. Şöyle güzel böyle bir tank daha oynayabiliriz. Az siktir. Az siktir. Kaç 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 kaç. O beni o beni mahvedecek yoksa. Aha. Aha burada güzel aksiyon varmış. Dur.
Aha. <laughs> Salak. Vuramadık ki. Ben anlamadım ki neye. Bir dakika. Çıksana baba, gel önüme. dört saniye hızlı hızlı dört saniyeyi doldur bakayım. Kritik hasar. Kim? Yok burada. Hadi gel. Hadi oğlum. Salak. Abi zırh nasıl delinmiyor ya? Bir zırhı delemedik anasını satayım. O siktir vurdu lan şerefsiz. Ha siktir, bayağı bir vurdu hem de. Abi ben ne yaptım ya? Ben bir tane daha yesem gidiyorum o zaman. Öldü o. Tamam. Tankı da halledelim ya. Lan ne oluyor kendi... Abi neye bastı? Kendi gitti ya. Ya Allah kahretsin be kardeşim ya. Allah kahretsin be kardeşim. Lan neye bastım ben öyle tek kendi kendine gitti o. Arkadaşlar neyse. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Son kez söylüyorum. Ee, açıklama kısmından davet linkini kullanarak TANKMANIA kodu sayesinde dört tane harika tanka, üç tanesi süreli olmak üzere yedi günlük premium hesaba ve iki yüz elli bin krediye sahip olacaksınız arkadaşlar. Çok güzel ayrıcalıklar. Dediğim gibi oynayabilirsiniz. İlerleyen dönemlerde belki karşılaşırız. Tank yok anasını satayım. Heh. İlerleyen dönemlerde belki tekrar karşılaşırız oyunda. O yüzden yuvamız yok lan bizim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Tengri'ye emanet olun.